Evet, ilk devre bitti. ÖZDİL Spor 3, Oymalı Spor 2. Evet, ÖZDİL Spor 2-0 mağlubiyetten 4-2 galip duruma geçti. Karşınızda Gale Spor'un Türk Mustafa'sı. Evet, Türk Mustafa huzurlarınızda. Kasılmadan çölek. <laughs> Evet, Doktor Sinan Aydoğdu. ÖZDİL Spor Başkanı Sayın Doktor Fazıl Aydın. Belediye Bağımsız Başkan Adayı Hacı Resul Sıtkı Sönmez. Farhan Aydın. <laughs> Asker Hüseyin. <laughs> Evet, belediye başkan adayımız Hacı Resul Sıtkı Sönmez. Şenol Aksoy. ÖZDİL Spor kurucularından Zeki Ünver. Abdurrahman Ay Yıldız. O da ÖZDİL Spor kurucularından. Sivri Ali. Kuruş Harun. ÖZDİL Spor Başkanı Recep Kahveci.